yedi bin beş yüz T L olacak. Böylece taban aylıkta kümülatif artış yüzde yüz on dördü geçti. En düşük emekli maaşı Ocak iki bin yirmi üç öncesi üç bin beş yüz T L olarak uygulanıyordu. Emekliye zam konusunda açıklamalarda bulunan Başkan Erdoğan, en düşük emekli aylığını yedi bin beş yüz liraya yükseltme kararı aldık. Milletimize, tüm emeklilerimize hayırlı ve uğurlu olsun, ifadelerini kullandı. En düşük emekli maaşının beş bin beş yüz T L'den yedi bin beş yüz T L'ye çıkarılması için T B M M'de yasal düzenleme yapılacak. Bu düzenlemenin önümüzdeki hafta içi meclise gelmesi ve hızlı bir şekilde yasalaşması bekleniyor. AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu, emekliye zam düzenlemesinin önümüzdeki hafta için yasalaşarak resmi gazete için Başkan Erdoğan'ın onayına sunulacağını açıkladı.
Emekliler Ramazan ve Kurban Bayramı öncesi her yıl toplamda iki kez olmak üzere bayram ikramiyesi alıyor. Bayram ikramiyesi mevcut durumda bin yüz T L olarak uygulanıyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin E Y T'lileri de kapsayacak şekilde bayram ikramiyesi dahil emeklilere rahat nefes aldıracak çalışmaların yapıldığını bildirdi. Bayram ikramiyeleri için iki bin ila üç bin T L arasında bir rakamın belirlenmesi bekleniyor.